Ramazan ayı hem manevi hem de fiziksel olarak kendimizi yenilediğimiz, beslenme düzenimizin değiştiği özel bir dönemdir. Bu süreçte dengeli sofralar kurarak bilinçli beslenmek, gün boyunca enerjimizi korumamıza ve sindirim sistemimizi zorlamadan oruç tutmamıza yardımcı olur. Ancak uzun saatler süren açlık ve susuzluk, yanlış beslenme alışkanlıklarıyla birleştiğinde halsizlik, baş ağrısı, mide rahatsızlıkları ve kan şekeri dalgalanmaları gibi sorunlara yol açabilir. Oysa doğru beslenme ile Ramazan'ı sağlıklı ve enerjik bir şekilde geçirmek mümkündür. İşte sağlıklı ve dengeli bir Ramazan için dikkat etmeniz gerekenler bu videoda. Sahur, gün boyunca kan şekerini dengede tutarak açlık hissini geciktiren ve enerjinizi korumanıza yardımcı olan en önemli öğündür. Bu öğünü atlamak veya sadece hafif atıştırmalıklarla geçirmek, gün içerisinde halsizlik, odaklanma sorunları ve kan şekeri dalgalanmalarına neden olabilir. Sahurda protein, sağlıklı yağlar ve kompleks karbonhidratlardan oluşan dengeli bir öğün tercih edilmelidir. Yumurta, peynir, yoğurt gibi protein kaynakları, ceviz, badem gibi sağlıklı yağlar uzun süre tok kalmanızı sağlar. Ancak sahurda tüketilen besinler kadar tüketilmemesi gerekenler de önemlidir. Tuzlu, baharatlı ve işlenmiş gıdalar gün içerisinde susuzluğu arttırır. Salam, sosis gibi işlenmiş etler hem sindirimi zorlaştırır hem de gün boyunca susama hissini tetikler. Bu nedenle sahurda bu tür yiyeceklerden kaçınmak önemlidir. Uzun saatler süren açlığın ardından mideye bir anda fazlaca yüklenmek, sindirimi zorlaştırarak şişkinlik, hazımsızlık gibi şikayetlere yol açabilir. Bu nedenle iftar yavaş ve bilinçli bir şekilde yapılmalıdır. Ana öğüne geçmeden önce on on beş dakika beklemek, beyne tokluk sinyallerinin ulaşmasını sağlayarak aşırı yemek yeme isteğini azaltır. Ana öğünde ızgara et, tavuk, balık veya kuru baklagiller gibi protein kaynakları, sağlıklı karbonhidratlar ve bol lif içeren sebzeler tüketilmelidir. Yemek sırasında lokmaları iyice çiğnemek ve çok hızlı yememek sindirim sisteminizi rahatlatır. Ayrıca yemek sırasında çok fazla su içmek sindirimi zorlaştırabilir. İftarda dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta ise kızartmalar ve aşırı yağlı yemeklerden kaçınmaktır. Ağır hamur işleri ve şerbetli tatlılar sindirimi zorlaştırarak sindirim problemlerine yol açabilir. Peki Ramazan'da sıvı tüketimini nasıl sağlayabiliriz? Ramazan'da su tüketimi vücudun sağlıklı çalışabilmesi için en kritik faktörlerden biridir. Gün boyu su içilmediği için vücudun susuz kalmasını önlemek amacıyla iftarla sahur arasında su tüketimi dengeli bir şekilde yapılmalıdır. Bir anda su içmek yerine su tüketimini belirli aralıklara yaymak çok daha sağlıklıdır. Gazlı ve şekerli içecekler ise su tüketimini karşılamadığı gibi kan şekerinin hızlıca yükselmesine ve aniden düşmesine neden olabilir.
Çay ve kahve tüketimine de dikkat edilmelidir. Aşırı kafein tüketimi vücuttan su atılımını arttırarak susuzluk hissini arttırabilir. Özellikle sahurda fazla çay veya kahve içmek gün içerisinde daha fazla su kaybına ve susuzluk yaşamanıza neden olabilir. İftardan sonra tatlı tüketmek ise birçok kişi için vazgeçilmez bir alışkanlıktır. Ancak ağır ve şerbetli tatlılar kan şekerinin hızla yükselmesine ve ardından düşmesine neden olarak yorgunluk hissine yol açabilir. Ramazan ayında en sık karşılaşılan sağlık sorunlarından biri de sindirim problemleridir. Şişkinlik, hazımsızlık ve kabızlık gibi sorunları önlemek için beslenme düzeninde bazı değişiklikler yapmak gereklidir. Lif açısından zengin sebzeler, baklagiller ve tam tahıllı ürünler bağırsak hareketlerini düzenleyerek sindirimi kolaylaştırır. Yoğurt ve kefir gibi probiyotik içeren besinler ise bağırsak sağlığını destekleyerek hazımsızlığı önlemeye yardımcı olur. İftardan sonra hafif yürüyüşler yapmak sindirimi hızlandırarak mideyi rahatlatır. Ayrıca yemek sırasında çok fazla su içmekten kaçınmak ve yemekleri yavaş yemek de sindirim sisteminin rahat çalışmasını sağlar. Özellikle kronik hastalıkları olan veya özel bir diyet programı uygulayan kişilerin oruç tutmadan önce bir hekime danışması önemlidir. Sonuç olarak Ramazan ayı sadece bireysel beslenme kurallarının uygulandığı bir dönem değildir. Aynı zamanda sosyal bir paylaşım zamanıdır. Zaman zaman tatlı tüketmek, davet sofralarına katılmak ve farklı lezzetler denemek kaçınılmaz olabilir. Burada önemli olan neyi ne zaman tükettiğimiz, tüketim sıklığımızı nasıl dengelediğimiz ve genel beslenme alışkanlıklarımızı bilinçli bir şekilde yönetmemizdir. Dengeli ve bilinçli beslenerek hem sağlığımızı koruyabilir hem de Ramazan'ın manevi ve fiziksel faydalarından en iyi şekilde yararlanabiliriz. Bu ve benzeri içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.